Herkese merhabalar. Bugün Arzum OKKA Rich Spin Pro ile matcha chai latte hazırlıyoruz. Çay aromalı sütümüzü hazırlamak için cezvemizi alıyoruz. Yarım su bardağı sütümüzü cezvemize ekledik. Yarım çay kaşığı yıldız anason, yarım çay kaşığı öğütülmüş karanfil, yarım çay kaşığı muskat, son olarak yarım çay kaşığı toz tarçın. Cezvemizi yerine yerleştiriyoruz ve sütlü içecek modunda pişirmeye başlıyoruz. Sütümüz hazır. Şimdi bardağa alıyoruz. Cezvemizi aldık. Şimdi matcha çayımızı hazırlayacağız. 70 ml suyu cezveye aldık. Bir çay kaşığı kadar toz matcha'yı cezvemize ekliyoruz. Cezvemizi yerine yerleştirdik. Sütlü içecek modunda pişiriyoruz. Matcha çayımız hazır. Şimdi bardağımızı alıyoruz. Matcha çay lattemiz hazır. Afiyetler olsun.